Öykü Genç'le Bizim Gibi. Bizim Gibi, Bizim Gibi. Bizim Gibi başlıyor.
Bizim Gibi'nin yeni bölümünden herkese tekrardan merhabalar. Ben Öykü, sizleri çok özledim. İki aydan fazla bir süre oldu sizlerle yeni bölüm paylaşmayalı ve bu süre benim podcast kanalımı açtığımdan beri verdiğim en büyük araydı. Sizleri çok özledim. Deprem yıkımından sonra kendimi toparlamam gerçekten çok zor oldu arkadaşlar. Çünkü zaten normalde de duygusal ve kırılgan bir yapım vardır. Ve böyle büyük bir yıkım karşısında kendimi toparlayamadım. Böyle kendimi bıraktım gibi bir şey oldu aslında ve çok yıprandım. Kendimi toparlamam bayağı bir vakit aldı. Özellikle rutinlerime, hobilerime dönmem çok çok uzun vakit aldı ve kendimi tam iyileştirmeden de sizlerin karşısına gelmek istemedim. Çünkü bu kanalı biliyorsunuz ki büyük bir heyecanla yapıyorum. Büyük bir hobi olarak görüyorum bu platformu. O yüzden sizlerin karşısına en iyi versiyonumla çıkmak istedim. O yüzden böyle aramız biraz açıldı sizlerle ama hemen yakalayacağız. altı Şubat depremi hakkında ne söyleyeceğimi, ne yapabileceğimi bilmiyorum ama tek söylemek istediğim şey sürdürülebilir yardımlarımıza kesinlikle devam edeceğiz. Hatta belki bölümlerimin sonunda neler yapabiliriz'i sıklıkla sizlere hatırlatmak istiyorum. Çünkü sürdürülebilir bir yardıma ihtiyaç var ve biz her zaman yardımlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Kendimizi iyileştirdik demek bunları unuttuk anlamına gelmiyor kesinlikle. Benim o bölgede olan takipçilerime zaten konuştuk. Birbirimize ihtiyacımız var, hem psikolojik hem de maddi manevi olarak birbirimize ihtiyacımız olduğunu unutmayalım ve sürekli yardımlarımıza devam edelim diyerek birazcık daha bize iyi gelecek şeylerden bahsetmek istiyorum bugün sizlerle. Neler yaptık bu, bu süreç boyunca aslında onları konuşmak istiyorum. İlk olarak Aile dizisi bizlerle buluştu. En sonunda bayağı bir süredir bekliyorduk. Serenay Sarıkaya ve Kıvanç Tatlıtuğ'un başrollerinde olduğu bir diziyi elbette çok büyük bir heyecanla bekliyorduk ve geldi. İki bölüm yayınlandı şu anda ve iki bölümde çok büyük bir e, başarı elde ettiler. Çünkü takipçileri desteklemeye devam ediyorlar da çok ünlü iki isim olunca zaten başarı kaçınılmaz gibi bir şey oluyor. Ama konu sıkıntısı olduğu söyleniyor. Ben YouTube'da biliyorsunuz sizlerle paylaşmadan önce her şeyi YouTube'lar, yorumlarda bir bakıyorum neler konuşuluyor, neler yapılıyor diyor. Büyük bir konu sıkıntısı olduğunun altı çiziliyor sıklıkla. Çünkü iki bölümdür şu an gerçekten de belirli bir konu işlenmedi. İki kişinin tanışması ve birbirlerine alışma süreci işleniyor fakat bir konu gözükmüyor. O yüzden acilen güzel bir konunun bizlere yansıtılmasını çok büyük bir heyecanla bekliyoruz Aile dizisinden. Edis yeni bir şarkı çıkarttı. Bana mı? Yeni bir tarzı denemekten vazgeçmedi yorumlarıyla büyük bir alkış alıyor Edis herkesten. Özellikle de takipçilerinden. Yorumlarda çok beğenildi. Tekrar YouTube yorumlarına geçecek olursak yorumlarda destekleniyor. Yeni bir tarz yakalaması ve bu tarzda en iyi şekilde lanse etmesiyle Tabii ki de büyük bir alkış aldı. Edis zaten çok başarılı bir şarkıcı. Ben çok beğenirim kendisini ve bu başarısı da beni şaşırtmadı aslında. Zaten böyle bir şey bekliyorduk. Aynı şekilde Aleyna Tilki, Başıma Belasın. Yorumlarda çok beğenilen, çok övgü alan bir şarkıyla bizlerle buluştu. Ben Aleyna'nın şarkısını gerçekten beğendim. Tam ona yakışan bir şarkı seçilmiş. Tam onun tarzını yansıtıyor bence. Ve yorumlarda her zaman kendini geliştirdiğine dair övgüler aldı. Biliyorsunuz Aleyna'nın yaşı çok küçük olmasına rağmen çok sevilen ve çok desteklenen bir şarkıcı. Ben kendisini çok severim ve onu dinlemeye gayret gösteririm aslında. Sonrasında podcastlerden bahsetmek istiyorum birazcık. Sevdiğim podcastleri sizlerle paylaşmayı da seviyorum. Böylelikle birbirimizi birazcık aydınlatırız. Hatta siz de başka önerdiğiniz podcast kanalları varsa bana mutlaka yazın. Ben dinlemeyi çok seviyorum podcast. Zaten bu işi yapmamın en büyük sebebi de sevdiğim bir şey olduğu için de. İlk olarak Nasıl Olunur'u zaten daha önce de paylaşmıştım sanırım birkaç bölümümde. Nasıl Olunur'a konuk oldu Gülse Birsel programını çok beğendim. Gülse'nin zaten bütün röportajlarını, bütün konuk olduğu programları izlemişimdir. Çünkü kendisini çok seviyorum. İdol olarak gördüğüm bir karakter zaten kendisi mesleğiyle. O yüzden çok sevdim. Mutlaka siz de dinleyin. Kesinlikle öneriyorum. Bir başka önereceğim podcast kanalıysa Pardon Konuşalım mı podcast kanalı. Karya ve Ahmet'i mutlaka duymuşsunuzdur. Ya Vine'da duymuşsunuzdur ya Instagram'da çok popüler iki skeç çeken arkadaşlar. Ve böyle Instagram'da da influencerlık yapıyorlar diye biliyorum aynı zamanda. Karya bir podcast kanalı açıyor ve ilk konuğu kesinlikle en yakın arkadaşı Ahmet'ten başkası olamazdı zaten. Bu sohbet bana çok samimi geçti. Zaten yıllardır süren bir arkadaşlıklarını çok güzel bir şekilde de gösteriyorlar bizlere. Ben çok sevdim bu samimi sohbeti. Eğer siz de keyifli bir sohbet dinlemek isterseniz Karya'nın Pardon Konuşalım mı podcast kanalını uğramayı unutmayın. Peki başka neler oldu? Globalde birçok olay oldu. Rihanna'nın Selena kavgası konuşuldu. Bu kavganın akabinde takipçilerindeki büyük değişiklik oynadı. Kylie ve Hailey'nin takipçileri Selena'ya gitti ve Selena dev bir şekilde bir takipçiye sahip oldu. Bakıyorum şu anda internetten Selena Gomez'in kaç takipçisi var. Çünkü dünyada en çok takipçisi olan Instagram kullanıcısı oldu diye düşünüyorum. Hemen açıyorum şuradan. Şu anda arkadaşlar dört yüz iki milyon takipçisi var Selena Gomez'in Instagram'da ve bu bir dünya rekoru diye biliyorum. Selena bu kavganın sonucunda aslında karlı çıkan oldu gibi bir şey oldu ve takipçiler hem bütün platformlarda Selena'yı desteklediler. Özellikle TikTok'ta birçok videoyu görebilirsiniz Selena Hailey olayında. Ve bir içerikten bahsetmek istiyorum. Bu içeriği seçmemin sebebi de kadınların gücünü destekleyen bir içerikti Netflix'ten. Lidia Poet'in hukuk mücadelesini anlatıyor dizinin ismi. Bu dizideki kadın avukatımız cinayetleri araştıran bir avukat. Hatta İtalya'nın ilk kadın avukatı. Fakat avukatlık yapmasına müsaade edilmeyen bir dönemde yaşıyor İtalya için. Oradaki kendini gösterme çabası, işine kanıtlama çabası aslında kendini göstermeye çalışıyor. Ben de avukatlık yapabilirim demek istiyor ama erkek egemen bir toplumda bunu ne kadar diyebilirsiniz. Bu diziyi de kesinlikle öneriyorum zaten. Çok kısa bir bölüm sayısı var. Süreler de çok kısa. O yüzden keyifle ve kolay bir şekilde izleyebileceğinizi düşünüyorum. Şimdi yeni içeriklere geçmek istiyorum. Neler oldu?
Ee, biz görüşmediğimizden beri. İlk olarak YouTube'da programlar biliyorsunuz ki çok izleniyor. Özellikle Kısmetse Olur. Ve Kısmetse Olur'un yapım şirketi demiş ki biz eski şeyleri yaptığımıza göre, bir de eskiden moda programları çok meşhurdu hatırlıyorsanız. Hakan Akkaya'nın olduğu, Ivana Sert'in olduğu programlar aynısı tekrar başladı arkadaşlar. Silikonu adıyla. Bu sefer jüri koltuğunda Hakan Akkaya, Ivana Sert ve Aslan Doğan Turan var ve bir silikonu yarışması. Gene kızlarımız var. Kızlarımız konsepte göre giyiniyorlar. Jüri karşısına çıkıyorlar, yarışıyorlar. Fakat bu kadar kadının olduğu bir ortamda tabii ki de çekişme yaşanmazsa olmazdı. Zaten programın amacı da biliyorsunuz modanın yanı sıra birazcık da kaos olması. Çünkü Kısmetse Olur'u biliyorsunuz çok büyük bir başarı elde ettim izlenme olarak ve aynı başarının olması için birazcık da kaosa ihtiyaç var ve kızlarımızın hem programa esnasındaki atışmaları hem de kamera arkasındaki atışmaları, çünkü kamera arkası görüntüler de yayınlanıyor bu programda, büyük ses getirdi. Çünkü kızlarımız birazcık sertler birbirlerine karşı, dillerinin ayarı yok, birbirlerine karşı şeyler böyle çekişme içerisindeler. O program o sebeple de izleniyor. Güzel izlenmeleri var diye biliyorum. Ben izliyor muyum? Ben de izliyorum. Hem o kaosu birazcık keyifle izliyorum diyebilirim. Biraz gülüyorum bu hallerine. Bir de moda hakkında gerçekten bir şeyler öğrenebileceğimiz karakterler var. Hakan Akkaya, Ivana Sert gibi karakterlerden birçok şey öğrenebiliriz modaya dair diye izliyorum. İzledikçe sizlerle yorumlarımı da paylaşırım. Bir diğer yeni içeriğimiz tekrar YouTube'da Ala Tokel, biliyorsunuz ünlü ve başarılı bir YouTuber'ımız. Ala yeni konsepti şurada biz bizeyiz diye bir konsept başlatıyor. İlk konu Danla Bilic'te Danla Bilic olan bölüm. Tabii ki de çok izlendi. İkisi de büyük isimler YouTube camiasında, o yüzden çok izlendi. İkinci bölüm Arda Turan ve eşi Aslan Doğan Turan'da. İkilinin ilişkiler hakkındaki sohbetini keyifle izledim. Çok güzeldi. Eğer böyle keyifli bir şeyler izleme ihtiyacınız varsa bu dönemde Ala'nın programını öneririm sizlere. Bir diğer yeni konseptle karşımıza da Danla Bilic çıkıyor. Danla Bilic'in yeni konseptinde bir mutfaktalar, yemek yapıyorlar. Yemek yaptığı kişi Enis Arıkan. İlk bölümün konu Enis Arıkan'ın, çok keyifli. Zaten birbirleri çok iyi anlaşan arkadaşlar. Çok keyifli bir programdı. Yemek yaparken sohbet konsepti. Bence güzel bir içerik olmuş. Onu da izleyebilirsiniz. Son olarak Oscar gecesi yaşandı arkadaşlar. Büyük bir tören. Dünyada zaten sayılı ödül törenlerinden bir tanesi. Oscar ödül töreninde en beğendiğim kombinleri TikTok hesabımda Öyküde Konuşuyor'da paylaştım. Merak ederseniz oradan izleyebilirsiniz. Öyküde Konuşuyor TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. Ben oraya içerik çekerken çok eğleniyorum. Çünkü çok serbest bir platform. Her şeyi yapıyorum. Moda konuşuyorum, makyaj konuşuyorum. Orada akımları yapıyorum falan. Çok keyif aldığım bir platform. O zaman bu bölümümüz için de bu kadar konuşmak yeter bence. O kadar uzun aradan sonra şu an zaten çok heyecanlıyım hala konuşurken. Büyük ihtimalle hızlı da konuşmuş olabilirim ama bu hız konusunu ben ayarlamaya gayret göstereceğim. Şu an uzun bir aradan sonra olduğu için bu kadar hızlı konuşmama takılmayalım lütfen. Bu iyileşecek alıştıkça buralara ve o zaman bir sonraki bölümümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bizim gibi podcast Instagram sayfasını takip etmeyi, beni TikTok'ta takip etmeyi unutmayın. Aşağı kutucuğa bırakıyor olacağım zaten bilgileri. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Öykü Genç'le Bizim Gibi, Bizim Gibi, Bizim Gibi. Bizim Gibi sona erdi.